Şimdi beş çarpı beş stiline geçtik. Yani en fazla kullanacağımız rakam beş olacak. Yine zorunlulardan başlıyorum. Tabii başlamadan önce siz videoyu dondurup denemesini yapabilirsiniz. Buraya üç gelecek. Zorunlu üçümüz var. Şimdi şu mesela yedi artı. Burada şimdi beşi de kullanabildiğim için burası beş iki olabilir. dört üç de olabilir. Ya da bunlar kendi aralarında yer değişebilir. Ama dört üçlüyü kesinlikle kullanamam. Zaten burada zorunlu üç var. O zaman burası ya beş iki ya da iki beş şeklinde. Onu bilmiyorum. Eğer burada beş iki varsa şu yanlara dört bir kalır ya da bir dört kalır. Şimdi burası dört bir olamaz. E, dört ile neyi toplarsam üç yapar? Onu bilmiyorum. O zaman burada biri kullanmam. Yani öyle bir sayı olmadığı için burada biri kullanmam lazım. Bakın burayı da ben bir dört diye tespit ettim. Yandakilerden faydalanarak. E, bir ile neyi toplarsak üç, iki ile dört ile biri toplarsam beş yapıyor. Şimdi şuradaki beş iki durumu hala belli değil. Kendi aralarında yer değişecek. Hatta onları şöyle yazayım. Burası ya beş iki ya da iki beş. Onun tespitini birazdan yapınca düzeltiriz. Şimdi şu dokuz olana yoğunlaşacağım ben. E, neyle neyi toplarsam dokuz yapar? beş ile dördü toplarsam. O zaman burası ya beş dört ya da dört beş olacak. E, bu hizaya baktığım zaman bu hizada eksik üç oluyor. E, burası üç ise üç ile ikiyi toplarsam beş yapar. O zaman bu buranın altında iki olamayacak. O zaman en altta yazdığım iki beş tutmadı. Bunlar gitti. Demek ki burası beş ikiymiş. Bakın bu şekilde bunu da bulmuş olduk. beş iki. Şimdi hala beş ve dört için yorum yapamıyorum. Buraları pas geçtik. Şimdi burayı <clears throat> şurayı da deneyebilirsiniz. Yani şurada şeyler de var. Şimdi mesela burası beş iki ya da dört üç olabilir ama aşağıda dördü kullandığım için burada dört üçü ya da üç dördü kullanamayacağım. Burası ya beş iki ya da iki beş tarzında. E o zaman buraya bu hizada üç kaldı. <clears throat> Başka. Şimdi burası ya bir iki ya da iki bir olacak. Ama bir iki olamaz. Bakın ikinin yanında ikiye denk geldik. O zaman buradan ikiyi uçuruyoruz. Burası o zaman iki birmiş. Bunu da bulduk.
iki bir. Şimdi bu hizada baktığım zaman bunların toplamları ee, ne yapacak? beş, dört daha dokuz. Yani burası ya beş, dört ya da dört, beş stilinde. O zaman bu hizada kesinlikle beş ve dört sayıları daha yazılmayacak. Ha, o zaman şu yedinin olduğu yerden bak hemen çürüttük. Şu beş, ikiye buraya o zaman beş kesinlikle gelemez. Burası iki, beş tarzında olacakmış. O zaman biz burayı iki, beş diye de bulmuş olduk. Kesinleştirdik. E burada beş, dört varsa burada kesinlikle aynı hizada olmayacağı için üç, bir veya bir, üç olması lazım. Aşağıya dikkat ederseniz şurada üç var. üç olduğu için bu hizada üç yazılamayacak. O zaman yukarıdaki ifade de gitmiş oluyor. Yani burası da bir, üç oldu. Bunu da bulduk. E burası bir, üç ise bu hizada dört eksik kaldı. Toplamları da tutuyor bu arada. üç, bir daha dört, dört, dört daha sekiz tutuyor. Ama kontrolünü en son yapacağız. Şimdi buraya baktığımız zaman da başka e, denemelik şeyler kaldı. E, burada mesela toplamları altı olan e, dört, iki daha altı ya da beş, bir daha altı. Şimdi dört, iki durumunu bir inceleyelim. dört, ikiyi ben buraya yazamam. Çünkü dört yanda var. E bunları yer değiştirsek iki, dört diye yazsak ikinin yanında da iki var. Demek ki buraya iki, dört veya dört, iki kesinlikle gelemiyor. Yani burası beş, bir tarzında <clears throat> olması lazım. E, beş, bir tarzında dediğimiz zaman ben buraya beş, bir bu şekilde yazamam. Birler ve beşler yan yana geldi. O zaman biz buna takla attıralım. bir, beş diye kullanalım. Ha, bakın o zaman bunun aşağısında daha beş gelemez. O zaman burada beşli olan seçenek gidiyor. Yani yerine dört ve beş kaldı. O zaman burası dört ve beşmiş. E burası beş ise en yukarıda da beş olamaz. O zaman orası da dört ve beş oldu. O zaman bu hizamızda üç eksik. Bu hizada dört eksik. Genel duruma bakalım. İhtimallerin hepsini kullandık. Şimdi yan yana hepsini kontrol edeceğim. Burada yan yana sıkıntı yok. Burada da yok. Burada da, burada da, burada da yan yana sıkıntımız yok. bir, iki, üç, dört, beşte burada da sıkıntı yok. Aşağılara doğru bakıyorum. Her sayıyı bir kere kullanmış mıyım diye. Evet, hepsinde her sayıyı bir kere kullanmışım. Hemen işlem kontrolü. dört, bir daha beş, beş, üç daha sekiz, dört, beş daha dokuz, iki, beş daha yedi, üç, dört daha yedi, üç daha on, iki, bir daha üç, bir, beş daha altı, iki, üç daha beş, dört, beş daha dokuz, iki, bir daha üç, bir, dört daha beş, üç burada zorunlu, beş, iki daha yedi. Hepsi de tutuyor. Çözüm bu şekilde olacakmış.
Hemen bir süre kontrol yapalım. Siz de kendinize kontrol edin. Evet, diğeri için başlayabiliriz. Yani aşağıda da e, şimdi şöyle diyelim. altı çarpı altılar var. Aa, neyse o zaman bir tane beşlik çözerim bir dahaki derste. Bir tane de altılık çözerim. Şu ortadaki beşliği alalım. Evet, yine toplama işlemle. Hemen bir zorunlumuzu gördüm. Yapıştırdım. Şimdi şurada bakın üç durumu var. üçün tek seçeneği vardır. bir, iki daha üç. Yani iki, bir daha üç. Yani o durum var. Buraya ben bir yazamam. Aşağıda bir var. O zaman buraya iki, bir gelecek. Şimdi burası e, aşağıda dokuz var mesela. beş, dört ya da dört, beş tarzında olması lazım. O zaman buranın iki tane ihtimali var. İkisini birden yazıyorum. dört, beş, beş, dört. Başka e, şurada üç ikilerin ihtimali var. Şimdi burada burada iki tane durum var. üç iki de olabilir, dört bir de olabilir. Ama dört bir yazarsak biri yukarıda kullanamam. Çünkü bir yanına denk geliyor. Bakın dikkat edin, ilk defa burada dört tanesinin toplamı dokuz olacak şekilde kutular çıkmaya başladı. Bunun dışında artık e, denemeye ufak ufak başlayacağız. Yani burada başka ihtimal olarak mesela şurası beş, dört ya da dört, beş de olabilir. Yorum yapamıyoruz. Başka mesela burası dört, üç ya da beş, iki daha yedi. Tabi ha, şimdi beş, iki burada çürüdü. Niye çürüdü? Bakın en yukarıda iki var şurada. O zaman burada ben beş ikiyi kullanamam. Burası ya dört, üç ya da burası üç, dört. He, o zaman burada kesinlikle dört sayısı var. O zaman bakın şurada ilk başta yazdığım dokuzun olduğu yerde şurada dördü kullanamam. O zaman burası kesinlikle beş dörtmüş. Tespitini yaptık. Okey. Aşağıya geldiğim zaman bakın şurada da dokuzun olduğu yerde beş dört dört beşti. Yukarıdan dört gelemeyeceği için o zaman burada dört değil de beş dört stilinde olması lazım. Burası da beş dörtmüş. E burası dört ise bunun yanında da dört olamaz. O zaman dört ile üçü de buraya yazamazsın. Burayı da üç dört diye de bulduk. Güzel. Başka bu hizamızda bir iki eksik şunlarda. Bunları bulduk. Ama mesela şuraya bir gelmez. bir ile neyi toplarsam yedi yapar. altıyı ama bu beş çarpı beş olduğu için burada altı sayısını kullanamayacağım. O zaman bir de buradaymış. iki de buradaymış. E iki beş daha yedi. bir iki daha üç. Bunlar da tutuyor.
Bu hizaya baktığım zaman şuralarda üç, iki eksik. Ama ikiyi aşağı yazamam çünkü iki yanda var. O zaman iki sayısı yukarı kaçtı. ikiyi yukarı attık. iki, üç daha beş. Burayı da bulduk. E bu hizamızda da bir eksik. Şimdi artık denemeye başlayalım. Şimdi buraya ne kaldı bu hizada? beş, dört, üç kalmış. Hmm, şimdi burada beş buraya gelebilir. Buraya gelebilir ama buraya gelemez. beş bunlardan birinde. E, dört için de iki tane durum var. üç her yere gelebilir. Burada bayağı bir durum çıktı. on sayısına yönelelim hemen. Burada sıkıntı gördük. on sayısına. Bunların toplamı on yapacak. Şimdi burası ne olur? Ee, bu hizada beş, dört, üç olsa ya da beş, dört daha dokuz. Ha, burası toplamları dokuz olacak şekilde ayarlanacak. Çünkü bu üçünün toplamının on olması lazım. Bunların bir tanesi zaten birmiş. E, ondan bir çıkarsa dokuz. Bu ikisinin toplamının dokuz olmasını sağlamam lazım. O zaman burası beş, dört. Ama ben burayı dört, beş yazamam. Aşağıda dört kullanılmış önceden. O zaman ben burayı beş, dört yapacağım. E, bu hizada eksiğimiz üç oldu. Bunu bulduk. Şimdi yukarıyı bir daha konuşalım. Bakın. Şimdi beş, dört, üç dedik ya. Şimdi beş bu hizaya gelemez. Aşağıda beş var. E beş bu hizaya gelebilir. beş bu hizaya gelemez. Çünkü aşağıda beş var. Ha, beşin yerini tespit ettik. beşi bulduk. beş buradaymış. beş gitti. Şimdi dört ve üç. Şimdi üç buraya gelemez. üç aşağıda kullanılmış. O zaman üçü diğer tarafa sallayacağız. Şurayı da uçuralım. üçü de diğer tarafa salladım. O zaman dört de burası. üç, beş daha sekiz, dört daha on iki. Burası tuttu. Sayılar için tek tek eksiğini bulalım. Aşağıda iki yok. Şu dik hizamızda üç yok. Bu dik hizada da B bir yok. Hemen yan yana kontroller. Aynı sayı yok. Aynı sayılar yok. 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 Hemen buranın kontrolü. Burada da yok. Hepsi güzel. Toplamaları, işlemleri kontrol edelim. iki, bir daha üç doğru. üç, beş daha sekiz, dört daha on iki doğru. beş, dört daha dokuz doğru. iki, üç daha beş, bir daha altı, üç daha dokuz doğru. bir zorunlu, iki, üç daha beş doğru. dört, beş daha dokuz, bir daha on doğru. dört, üç daha yedi doğru. beş, dört daha dokuz, iki, bir daha üç, beş, iki daha yedi. Çözümü bu, bu şekilde olacakmış.